Hiç kimse yok. Hakim savcı hiçbir şey söylemeden avukatları e, sorgu sırasında avukatları içeri kabul etmiyor. E, avukatlar girme talebinde bulunduğunda hiçbir şey söylemeden dosyayı alıp hızlı adımlarla koşar adımlarla kaçıyor. Şu anda nerede olduğu bilinmiyor. Ne hakim var ne savcı var. Hiçbir muhatap yok şu anda. Siz kendisiyle görüşme talebinde bulundunuz evet, mu? Eşinizi evet. görmek istediniz ben mi? Ben eşimi 5 gündür göremiyorum. Eşime gör, e, görüşme talebinde bulundum. Bana söyledikleri e, Vali Avni Mutlu'nun başçalcı vekili Hadi Salih özel talimatı olduğunu e, gözaltında olanların hiçbirinin hiç kimseyle görüştürülmeyeceğini söylediler. Ben de bunu yazılı olarak bunu söylemelerini istedim. Ama hiç kimse bana ...bir yanıt vermedi. Bunu yazılı olarak istedim ama hiçbir muhatap bulamadım karşımda. yazılı olarak da bu söylemiş oldukları... ...hiçbir şekilde görüşemezsiniz demelerine rağmen... ...yazılı olarak talepte bulunmanıza rağmen... ...yazılı olarak da istedim. Evet, evet. Bana yazılı olarak da hiçbir şey vermiyorlar. İçeride muhatap alacağımız kimse de yok. Yok yani. Hiç kimse yok. Şu anda içeride sadece oturma eylemi yapan bizim eşlerimiz basın ve çevik kuvvet var. Başka hiç kimse yok. Burası Adalet Sarayı arkadaşlar. Adalet Sarayı burada kim olur? Hakim, savcı olur. Nerede bunlar? Muhatabımız yok hiç. Bir tane yok ya. Gözaltı süreleri bitti fakat rehin gibi orada tutuluyorlar. Onlar rehin, da bunu protesto, protesto etmek kaldı. için oturmaya başladılar. Koridorda olduğu yere oturdular hepsi. Ve etrafını birden çevik kuvvet e, polisleri sardı. Hala o şekilde e, beklemedeler. E, hakim, savcı, görüşebilecekleri e, herhangi birisi iyi, yok.